Değerli hemşehrilerim, mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Ne yazık ki bu yıl koronavirüs salgını ve son günlerde İsrail polisinin Mescid-i Aksa'ya saldırısı sonucunda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu onlarca kişinin öldüğü ve yaralandığı bir ortamda bayram tadında bir bayram geçiremeyecek olmamız hepimizi üzüyor. Mescid-i Aksa'da destansı bir direniş gösteren Filistinli kardeşlerimize selam olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Gönül sevdikleriyle bir arada olmak istese de bu bayramı her birimiz evimizde geçirmek durumundayız. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüs salgınının etkilerini en aza indirebilmek için devletimiz, belediyelerimiz, milletimizle adeta seferber olduk. Çok şükür sosyal devlet, sosyal belediyecilik anlayışımız, yardımlaşma ve dayanışma kültürümüz ve inancımız ile bu zor imtihanı kolay kıldık, kılıyoruz. Allah'a şükür devleti ve milletiyle ülkemiz çok iyi bir sınav veriyor. Pandemiyle mücadele kapsamında Osmangazi Belediyesi olarak 13 Mart 2019 tarihinden itibaren 7 gün 24 saat herkese her yere ulaştık, ulaşmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda özverili bir şekilde görev yapan Osmangazi Belediye'mizin tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bu illetten kurtulduğumuz, sevdiklerimizle kucaklaşıp birlikte olacağımız bayramlara ulaşma temennisiyle büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bir kez daha Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.